Ah yavrum. Ah narinim. Keşke hiç çıkartmasaydım evden. Ama Ümmü Boran'ın evine sığınmış deyince. Böyle olacağı belliydi zaten. Durmayacaklardı.
Nereden bileceksin anne? İnsanın aklına nereden gelir ki amcası yeğenini kaçıracak?
Böyledir bu işler Sılam. Namusa namus. Başka yolu yok kızım. Başka yolu yok. Her şey bu kadar ortadayken kalktınız.
Tamam anne. Tamam. Biliyorum hepsi benim suçum. Yapmamalıydım.
Kızım seni suçlayan yok. Nereden bileceksin? Sen iyilik ettin ama anlayana.
Bilmeliydim. Onca zamandır burada yaşıyorum. Boran da söyledi. Ama dinlemedim. Herkese kulağımı tıkadım. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sormadım, sorgulamadım. Ne oldu sonunda? Narin'i kaçırdılar. Ama Ümmü'ye de git diyemezdim ki anne.
Ağlama Sılam. Ağlama yavrum. Her şey olacağına varır. Olan olmuş artık. Sen bakma benim densizliğime. Ben de senin gibi şaşkınım işte.
İnşallah Boran da Narin de sağ salim dönerler.
İnşallah Sılam. İnşallah sağ salim dönerler evlerine. Ağlama kızım.